Allah Resulü vefat etti. Hazreti Ebu Bekir hilafete geçti. Ondan sonra Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Biliyorsunuz o Hulefai Raşidin dönemini. O günlerde başladı o fetihler. Hazreti Ebu Bekir'in hilafetinin 2,5 yıl sürdüğünü hatırlayalım. Son dönemde biliyorsunuz önce Yemame'de, arkasından Yermuk'ta, ama Yermuk Savaşı'nın zafer haberi Hazreti Ömer'in hilafette olduğu zaman Medine'ye ulaştı. Her gün yepyeni bir zafer haberi Medine'ye geliyor. Sasaniler yıkılıyor, Pers İmparatorluğu, Mısır yerle bir oluyor. Yemen zaten fethedilmiş. İnanılmaz bir şey var. Hiçbir sahabi tanıştığı yeni bir medeniyetin karşısında aciz duruma düşmüyor. Bir bakıyorsunuz konuşuyor işte, diyelim ki Ribi İbni Amr en çarpıcı örneklerden bir tanesi. Dönemin en önemli işte komutanlarından biri olan Rüstem-i Zal'ın karşısında konuşuyor. Var mı bir acziyet? Asla. Sahabe tanıştığı hiçbir ideolojinin, dinin karşısında İslam'dan dolayı bir farklı hal yaşamıyorlar. Çünkü sönmez ve söndürülemez bir nur olduğuna inandıkları için yepyeni medeniyetlerle karşılaştıkları zaman bile asla bu acziyeti yaşamıyorlar. Asla bu manada herhangi bir şey yok. Şimdi bir mesela diyelim ki bir talebe gönderiyorsun işte batıdan herhangi bir yere. Batının o çarpık akidesinden ve dünya görüşünden etkilenmeden dönemiyor. Gidip orada etkileyeceği yerde etkilenerek dönmüş oluyor. Ama biz anlasaydık sönmez ve söndürülemez, söndürülemeyen bir nur olduğunu, İslam'ın, Kur'an'ın, sünnetin böyle olduğunu, neye benzer biliyor musunuz bu? Zemzem suyuna benzer. Zemzemi hangi suya katarsanız katın zemzem bozulmaz. Zemzem etkiler. Müslüman da böyledir. Müslüman zemzem gibidir. Hiçbir şeyden etkilenmez. İsterse koca bir bidonun içerisine girsin, oradan etkilenerek çıkmaz, o suyu zemzemleştirir. Onun için böyle bir etkiyi uyandıracak şey İslam'ın, Kur'an'ın, sünnetin sönmez bir şey olduğunu, bir hakikat olduğunu, söndürülemez bir hakikat olduğunu anlaması gerekir. Eğer anlarsa, işte sahabe anladığı için böyle oldu. Şimdi ideolojilerin bakın altından ne hale girmişiz. Ya bir tane hanım, işte hanım ablaların affına sığınarak söyleyeceğim ki erkeklere de bir şey söyleyeceğim, tek taraflı değil. Ya şu anda bizim yaşadığımız şu toplumda feminizm denilen beladan etkilenmeyen insan sayısı yok ya. Yok, inanılmaz bir biçimde etkilenmiş bir haldeyiz. Yani bir ideoloji farklı kalıplarla bizim dünyamıza öyle bir giriyor ki bizi Müslümanca düşünmekten mahrum ediyor. Müslümanca düşünmeyen bir insanın Müslümanca yaşayabilmesi mümkün değil. Önce düşünce dünyasının düzelmesi gerekiyor.
Gelin erkeklerimize, Allah'ın bir şeriatı var ya, şeriatın kanunu, kuralı belli. Sen bunu bir erkek olarak kendi lehine çeviremezsin. Bir coğrafyaya mensup bir insan olarak kendi ırkının menfaatlerine çeviremezsin. Hiçbir geleneği, hiçbir göreneği, hiçbir adeti Allah'ın istediği bir şeyin üzerine çıkaramazsın. Allah ne demişse bitmiştir bir insan, inanan bir insan için başka bir tercih söz konusu değil. Ama öyle bir hale getiriyor ki bizi bu işte etrafın tesiri, etkisi, inanın ki dilde İslam olsa da hayatlarımızın çoğunda İslam'a ait bir şeylerin izlerini olmayan, izleri olmayacak şekilde bir hayata bizi mahkum ediyor. İşte onun için bizim ciddi bir biçimde gerçekten bu sönmeyen, söndürülemeyen nur olan, yani siracen münir olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize söylediği bu hakikatlere ciddi bir biçimde ihtiyacımız var.